Evet, kıymetli misafirlerimiz ve çok saygıdeğer ilçemizin kaymakamı Ahmet Yılmaz, Tokat Konfederasyonu Genel Hizmetkarı olarak kıymetli Duran Yılmaz ağabeyimizin biricik evladı, değerli güzel kardeşimizin nişanında olmaktan biz de çok mutluluk duyduk ve bahtiyar olduk. Allahu Teala bu yakışıklı güzel iki kardeşimize bir ömür boyu mutluluklar nasip etsin. İnşallah ikisi bir ömür boyu bir yastıkta kocasın diyoruz. Sağlık ve sıhhat diliyoruz. Vatana, millete, devlete hayırlı evlatlar nasip etmesini Yüce Allah'tan temenni ediyoruz. Damat Bey kardeşim, biz Tokatlılar eniştelerine bağlı bir topluluğuz. Tokat'ın eniştesi olmak size de bir şans getirir inşallah. Şanslı olduğunuzu buradan da söyleyeyim. Allah şimdiden mesut bahtiyar etsin diyorum. Sağ olun, var olun. Gözünüz, gözünüz aydın olsun diyorum.
Evet, kıymetli misafirler, bugün e, Duran Bey'in kızı ve damadımızı nişan töreninde hep beraber bir aradayız. Ben tabii Tokat benim gönlümde ayrı bir yeri var. on beş sene önce yaklaşık e, Tokat Almus Kaymakamlığım var. Tabii Tokat güzel bir memleket ama e, ilçeler arasında da herhalde Almus bunların e, içerisinde bir numara diye düşünüyorum ben. Biraz da Almus milliyetçiliği yapalım. Latife bir yana genç çiftimize mutluluklar diliyoruz. Allah bir ömür boyu mutlu, huzurlu bir zaman dilimi geçirmeyi ikisine ve ailesine nasip etsin inşallah. Biraz önce başkanımızın da ifade ettiği gibi aile kurumu bizim en değerli kurumumuz. Onun için aileye haddinden fazla önem vermeliyiz. Bu değişen dünyada, globalleşen televizyonun, dijital medyanın gitgide hayatımızı kapladığı bir dünyada değerlerimize, dinimize, örfümüze, adetimize sahip çıkmak, bunlarla bezeli aile kurumumuza da bir o kadar sahip çıkmak adına güzel nişan törenini önemsiyoruz. Genç çiftimize ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Allah bir ömür boyu aynı yastıkta kocamayı, kocamayı nasip etsin. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Böyle olur.
Onlar kalksın ya. Ben kaldıramıyorum ya kolları.
Evet.
Ya Allah, Bismillah. Evliliğin sırrı üç S: saygı, sevgi ve sabır. İnşallah bir ömür boyu birbirinize bu üç hasleti yaşatır, yaşarsınız.
Seçiyor mu?
Sevgi, saygı ve sabır. Keser. Aa, makas kesmiyor diyor damat bey. Yani tokatların değil, bu genel bir kural. Kusura bakma. Evet, bakıyoruz.
Ha, şöyle yapalım da.
Evet.
Bismillah. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Maşallah.